BESAY özellikle altın emzik ve biberonda Amerika pazarında oldukça büyük ilgi gördü. Amerikalı tüketicinin altın emzik ve biberonla ilgili fuardaki ziyaretleri ve buradaki talepleri sizi mutlu etti mi? Ve nasıl talep ve burada istekleri var?
Evet, burada ciddi bir ilgi gördü. Evet, altın emzik Amerika'da da hakikaten tahmin ettiğimizin üstünde ciddi bir ilgi gördü. İnsanlar burada da şaşırıyor. Hakikaten altın mı bu? Tasarım olarak çok ciddi anlamda beğeni alıyor.
Daha çok hangi pazardan talep geldi? Güney Amerika mı yoksa Amerika Birleşik Devletleri'nden mi?
Yani Amerika'dan, evet, Güney Amerika genelde insanlara çok garip ve tuhaf geliyor. Ciddi anlamda bir ilgi çekiyor. Bazısı çok beğeniyor, şaşırıyor altın emzik diye. Daha evvel de Amerika'ya göndermiştik bunu başka firmalar üstünden de. Ama aslında istediğimiz tam sonucu alamamıştık. Burada fuarda kendimiz sergiledik. Muazzam bir ilgi gördük.
Peki nazar boncuklu Türk kültürüne uygun takılar burada ilgi gördü mü?
Evet, burada bazı bölgelerin hakikaten çok tercih ettiği bir ürün. Güney Amerika tarafı özellikle ki biz genel çeşidimizi buraya getirmedik. Kendi kültürümüzü sergileyen ürünleri tercih ettik ve gayet de mutluyuz bundan dolayı.
En çok ilgi hangi ürüne geldi?
En çok ilgi, evet, göz kolyeler, bileklikler ama tabii burada altın emzik hakikaten çocuk takıları ve altın emzik muazzam bir ilgi gördü. Beklediğimizin çok çok üstünde bir ilgiyle karşılaştık.